Bu klarnet benim babanın. Onunnan bana gelip çalıyor da где-то bir до 50-х годов. O ilkin bana nasıl anlattı, üürenmiş kamışta. Te kamışta te yapırdılar, delicek bızgacık kamıştan. Sonra o kimdense üürendi, видимо. Ну, nasıl demää, ona da o gene Allah'tan, anlıyorsun. O çalırdı çok güzel. Allah yanı çıktı. Çalırdı o güzel. Короче, onu yeri de beğenirdiler. O раньше Bolboca'da расхватты. Te, o zaman gene vardı garmoşka, akkordeon, ну klarnet olsun. Именно bizim народ öyle sever de çok klarnet çalsın.
Nereden bu klarnet onu?
Bu klarnet.
Satın aldık.
Satın da, onu kendi yapmadı. Bu klarnet цейный. Var klarnet духовой, то ani te çalırlar, belki görürsün. Bu beyni adı. Bundan ben de babaya çalırdım. Vardı benim garmoşkam Belarus. Vesna. Ben açanca büyüdüm. Ben ona yardım ederdim. Ona uyurdu sesleri. No çok güzel çalırdı onda. Tabi onunla valla batayla. Bu kadımca. Kadımca nasıl o çalır, öyle öyle высокий da kalın da kalın ses de öyle yok nasıl yapasın mesela. İşte o için dolgu çaldı. O zaman düğünü oldu. Tek ada до 70-х годов. Olurdu öyle hani haftada bir pazarda anca olsun köyde beş düğün, altı. Даже kim becerdi nasıl çalma vardı. Strişkov, Baykal, Kostika çalmırdılar просто. Hepsini alırdılar. Ну, кларнет был выше уровня. Öyle mi, Panteleyeviç? Klarnet. Şimdi gelirdi mujikler, ben уже koca пацанdım. Vasi bati bile çalın. Ben de занят. O değil o kadar грамотный мужик. Но yazırdı o nesi orada. Ne zanı? O kadar istirdiler klarnet çalsın da o mujik sordu, ne zaman hangi pazar sen свободный da.
Düğünü yapsın.
O zaman düğün oldu.
Da yapırdı o zaman. İyi öyle.
Patrik.
Да, bu portret için biraz anladarsınız. Biz sonra sorduk ama kamera burada yoktu.
Ha.
Biz sonra sorduk size.
Sen bize de göster.
Sali baba burada примерно, şimdi söyleyeceğim. Ну, şimdi söyleyeceğim. 20, ну, babaya burada olsun всего примерно 33 года töle. Потому что если burada te bu çocuklar iki kardeş familiyalar Topalov, onlar ikisi de öldü. Bu rahmetli yaş oldu ileri, bu da недавно öldü.
Bize de göster.
Степа 53'ün doğması, если Степа burada где-то лет 12, ona 11. Baba da 19 года.
19-го.
40-ы?
Где-то öyle.
30-е, 40-е.
Да, 45, 35-40 yaşında.
Да, где-то около 40. Baksana orada rubalar da var öyle. Ne o zaman geçirdi öylece.
Bize
Katife mi ne o? A bu müzikle de bu Grigori Ligaraş Bate.
Bize daha çok aç. Ama teblede.
Bunlar hepsi kişiler покойный. Bu Mişa Bate. Nasıl değil kas, değil kas. Kokona.
Kokuda.
Kokona Mişa. Bu da Boris Bate. Boris orada yaşadı eski.
Ha, te bu, te bundan portret çıktı. Nerede bu var olsun te bu portret?
Nerede çıkardılar?
Köyünde, nerede bu var?
Ну, где-то ondan burada раз onun o klarnetle, значит, kimdese o çalırdı. Var nicä olsun, даже если o mahallede bu çocuklar çıkmış. O, скорее всего, te buradaydı. Te bu mujin düğünde.
Evinde, düğününde.
Da, te bunun düğünde lääzım olsunlar.
Düğünde çıktı, anladık.
Da, ölä lääzım olsunlar. Te bu mujin düğünde Ligor Bate.
Hı hı.
Grigori mi?
Ligoraş.
Ligaraş. Ну, Grigori.
Anladık.
Вот, видимо, onun düğünde.
Скорее всего, да.
Раз o галстуком, раз o рубашка, bunlar da onun durkları. A bunlar da orada komşular bu adamın. Salt orada bu oluyor. Portret salt orada. Te bu kişi de güvede. Bu olacak güve.
Anladık.
Раньше yok da ne, куда там. И öyle.